Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane kızgınlaştırıcı mama önerisi veriyorum. Bir tane de hem kızgınlaştırıcı hem de yavru kuşlar için, yavru muhabbet kuşları, yavru papağanlar için önemli bir mama gösteriyorum. Bu mamalar hazır. Ee, bir tane abimizden aldık. Facebook'ta hesabı vardır. Oradan alabilirsiniz. Zaten helal bir üretimde. Çok güzel. Burada da yerli üretim işaretlerini de gösterelim. Bu mamalar gerçekten kuşları inanılmaz kızgınlaştırıyor. Kesinlikle yumurtlama ihtimalini, dişi kuşumuzun yumurtlama ihtimalini arttırıyor. Ve yumurtladığı zaman yavru kuşları da inanılmaz kaliteli, inanılmaz iyi bir şekilde besliyor. Bu mamaları direkt bu şekilde vermiyorsunuz. İki türlü mama var gördüğünüz üzere. Kızgınlaştırıcı mamaları biliyorsunuz. Yumurta haşlıyorsunuz. Salatalık rendeliyorsunuz. Havuç rendeliyorsunuz. Marul rendeliyorsunuz. Sonra yumurtayı dilimliyorsunuz. Üstüne bebe, cici bebe ezip e, karıştırıyorsunuz. Sonra onun içine bu mamalardan katıyorsunuz. Bu göz kararıdır. Herhangi bir ölçüğü yoktur. Ama genellikle iki üç çay kaşığı katılır. Dediğim gibi gerçekten çok güzel mamalar, çok kaliteli mamalar ve cırt cırt yöntemi var. Gerçekten bayatlamasını engelliyor. Yani kuşlarınız için çok önemli bir mama. Yine sponsorluğumuz yoktur. Burada zaten şu şekilde içindekiler: polen, anason, rezene, garlic, power bölünce, yüzde on sebze tohumları, havuç tohumu, Hindistan cevizi, aspir tohumu, fesleğen, mercimek çeşitleri yüzde on üç nokta üç, kekik, nane, tahıllar yüzde otuz beş, pirinç, çörek otu, dereotu tohumu, sebze yan ürünleri yüzde on yedi ve çeşitleri tahıl ve tohumlardan oluşmaktadır. Gördüğünüz üzere ilk mamamızın içeriğini size gösterdim. İlk mamamızın içeriği bence gayet güzeldi. Bu arada kameramda bir sorun yok. Buradaki fotoğraflar o şekilde. Ondan dolayı böyle çıkıyor. Şimdi geçelim diğer mamamızın içindekileri. Direkt şöyle içindekiler kısmını göstereyim. Biberiye, nane, zencefil, balık yağı, pirinç, bezelye, deve dikeni tohumu, soya fasulyesi, burçak, arpa, nohut, kırmızı mercimek, karabuğday, anason, ayçiçek yağı, bal, nijer çedene, sağlık tohumu, portakal çiçeği, limon çiçeği, A, D, C vitaminleri, mineralleri, doğal tatlandırıcı üzüm çekirdeği, pastacılık mamulleri, bitkisel yağlar, probiyotikler, Mavi haşhaş, beyaz haşhaş, yumurta özü içermektedir. Gördüğünüz üzere içindekiler de gayet kaliteli, bol bol malzeme kullanılmış mamalarımızda. Fiyatları uygun. Eğer orta gelirli bir aileyseniz ve muhabbet kuşunuz varsa kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi ikisinde de cırt cırt sistemi var. Çok güzel. Birinin içi gözüküyor mu bilmiyorum. Talaşa benziyor. Nane kokusu var. Güzel bir fesleğen nane kokusu var. Biri ise sarı yumurtanın içine benziyor. Ama o çok iyi kapatılmış şu anda. Bir elimde kamera olduğu için onu açmakta zorlandım. Açamadım. <laughs> Ama size tarif ettim. Gerçekten çok güzel mamalar, çok kaliteli mamalar. Almanızı tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.